Mutfağa hoş geldiniz. Soframızdakileri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün size Ege yöresine ait kolay bir yemek olan fasulye kızartması tarifini vereceğim. Onu yapacağız. Bunun için fasulyeleri haşlıyoruz bir 20 dakika kadar. Ben bambuda buharda pişirmeyi tercih ediyorum. İki aşamalı, yani önce haşlıyoruz. Haşladıktan sonra bunu tereyağında kızartacağız. Evet. Evet, fasulyelerimiz de pişti. Yarım saat kadar pişirdik. Rengi de istediğimiz gibi sararmış. Şimdi bunu soteleyeceğiz. Çok az zeytinyağı koyuyoruz. Buna daha fazla, zeytinyağından fazla tereyağı koyacağız. Evet, fasulyeleri atıyorum. Buna hiç dokunmayalım. Bu kendi kendine kısık ateşte kızarana kadar pişirelim bunu. Sonrasında bir karıştırırız. Tuzunu da ilave edelim. Normalde siz direkt haşlayacağınız için haşlarken tuzunu koyarsınız. Tekrar tuz ilavesine gerek yok. 15 dakika, 20 dakika pişecek. Yani tereyağını içine çekinceye kadar. Yüksek ateşte pişirmiyoruz bunu. İlk etapta yüksek ateşte oluyor. Sonrasında kısıyoruz altını. Tereyağını içine çekene kadar. Evet, fasulyeler istediğimiz gibi pişmiş. Bunu artık servis edebiliriz. Evet, servise hazır fasulyemiz.
Tadına bakalım. Çok güzel. <laughs>